Arkadaşlar merhaba, Yakıt Cimrisi Ekonomi kanalına hepiniz hoş geldiniz. C-SUV piyasasını incelediğimiz bir güncelleme videomuzla beraber tekrar karşınızdayız. Evet, C-SUV piyasası. İlk videolarımızda 1 milyon 300 binlerden başlayan fiyatlarımız yıl 2026'nın Ocak ayının sonuna geldiğinde 2 milyon seviyesinin altında artık bir C-SUV aracımız maalesef bulunmuyor arkadaşlar. Tabii ülkemizin içinde bulunduğu ekonomik durum, enflasyon bunun en büyük tetikleyicisi ve enflasyonun en fazla vurduğu piyasaların bir tanesi de otomotiv piyasası. Çok kısaca neden C-SUV? Tabii imajın ve seçkinliğinin dışında en başta şu geliyor arkadaşlar. C-SUV araçlar aile kullanımı için oldukça ideal araçlar. Özellikle insanların ailesine karşı korumacılık içgüdüsünü düşünürsek C hatchback ve C sedanlara göre bu araçların daha heybetli ve korunaklı yapıları insanları bu bakımdan cezbediyor. Bunun haricinde iyi seviyede sundukları iç mekan hacimleri, yine geniş bagaj hacimleri tercih sebepleri olmasında başka bir etken. Bunun yanı sıra bu araçların yerden yüksek yapıları özellikle bozuk yollarda insanlara kullanım olarak belli bir avantaj sağlıyor. Ve bir de bu işi yatırım olarak düşünen insanları düşünürseniz suv grubu özellikle son yıllarda çok büyük trend haline gelmiş durumda. Güzel ve iyi bir araç yatırımı yapmak istiyorsanız ki bizim ülkemizde araç yatırımı meşhurdur, C-SUV araçlar bu bakımdan oldukça cazip duruyor. İşte bu gibi sebeplerle C-SUV'ler ülkemizde ve tüm dünyada aynı şekilde son derece ilgi görüyor arkadaşlar. Biz her zaman olduğu gibi ülkemizde satılan en uygun fiyatta 6 adet suv aracı sizler için derledik, sunduk. Bunda tabii ki kaliteye de önem verdik. Tamamen %100 fiyata bakarak bu listeyi oluşturmadık. Yani belli bir kalitenin üzerinde olmasına dikkat ettik. Listemizde bulunan araçların fiyatları bayilerin sizlere sundukları internetteki satış fiyatları arkadaşlar. Sizler de bayiye gittiğinizde pazarlık gücünüze doğru orantılı olaraktan bu fiyatları biraz daha aşağı indirme şansınız var. Pazarlığı her zaman tavsiye ederim. Ufak da olsa mutlaka pazarlık yapın. Evet, lafı çok fazla uzatmadan listemize geçiyoruz. Listemizin ilk sırasında Nissan Qashqai bulunuyor. 1.3 DIGT Mild Hybrid Auto Design paket olarak geçiyor. 1300 cc bir motorumuz var üzerinde. 4 silindirli turbo benzinli bir motor. Bu motor 158 beygir güç ve 270 Nm maksimum tork değerine sahip. Üzerinde yine bir mild hybrid sistem var 12 voltluk. Şanzımanımız Xtronic CVT. Ortalama yakıt tüketiminde bu kombinasyonu 6.2 litre olarak verilmiş arkadaşlar. Hemen aracımızın boyutlarına bakacak olursak uzunluğumuz 4 metre 42 santim, yüksekliğimiz 1 metre 62 santim, genişliğimiz 1 metre 83 santim ve boş ağırlığımız da 1390 kilogram olarak belirtilmiş. Aracın bagaj hacmi de 504 litre olarak verilmiş kataloglarda. Konfor donanımı olarak aracımıza bakacak olursak üzerinde bir hız sabitleyici var. Otomatik bir el frenimiz mevcut. Analog ve yani şöyle söyleyeyim 7 inçlik bir dijital kadran ve sağ ve solunda analog kadranlar olmak üzere karma bir hibrit bir kadranımız var aracımızda. 12.3 inçlik bir multimedya ekranımız var. Ön arka park sensörü ve geri görüş kamerası, anahtarsız giriş ve çalıştırma, sürücü koltuğu bel desteği, kablosuz şarj ve ön ve arkada ikişer adet Type-C şarj portu aracın konfor donanımı olarak bizlere sunulmuş. Güvenlik paketi olarak bakacak olursak aracımıza, yaya ve bisiklet algılamalı acil durum frenleme sistemi, akıllı şerit takip sistemi, kör nokta uyarı sistemi, sürücü yorgunluk tespit sistemi, uzun far asistanı ve çarpışma uyarıcı ve önleyici frenleme sistemi bu aracın güvenlik donanımları arasında bizlere sunulmuş. Tüm bunlarla beraber bu aracın satış fiyatı 2 milyon 149 bin lira olarak bizlere verilmiş arkadaşlar. İkinci sıraya geldiğimizde Renault Austral bizleri karşılıyor. 1.3 TC Mild Hybrid bir motoru var. Tekno paket.
Bu motor 1300 cc 4 silindirli turbo benzinli klasik bir Renault motoru. Pek çok aracında kullanılan motor. Ama bu motora 12 voltluk hafif hibrit bir sistem destek oluyor. Bu yüzden mild hibrit olarak geçiyor. Bu aracımız maksimum 158 beygir ve 270 Nm tork değerlerine sahip. Xtronic CVT aynı Nissan Qashqai'de olduğu gibi Xtronic CVT bir şanzıman kullanıyor. Tüm bunlarla beraber ortalama yakıt tüketimi 6.4 litre olarak verilmiş kataloglarda. Aracımızın boyutlarına bakacak olursak 4 metre 53 santim bir uzunluğumuz, 1 metre 64 santim bir yüksekliğimiz, 1 metre 83 santim bir genişliğimiz ve 1452 kilogramlık boş ağırlığa sahip araç. Aracımızın bagaj hacmi 554 litre olarak verilmiş. Burada Qashqai'ye göre biraz daha iyi durumda gözüküyor. Renault Austral. Konfor donanımları olarak aracımıza bakacak olursak adaptif bir cruise kontrol bizleri karşılıyor. Güzel bir özellik. Önemli bir nokta. Park frenimiz maalesef manuel verilmiş. Kadranımız 12.3 inçlik bir dijital kadran. Multimedyamız da 12 inçlik dikey bir multimedya kadranı. Dikeyleme bir şekilde araca monte edilmiş. Ön, arka ve yan park sensörü, geri görüş kamerası, ön arka USB şarjlarımız ve panoramik cam tavan bu pakette bizlere sunuluyor arkadaşlar. Güvenlik donanımları olarak aracımıza bakacak olursak arka çapraz trafik uyarı sistemi, kör nokta uyarı sistemi, şerit takip ve şeritte tutma asistanı, trafik işareti tanıma sistemi, sürücü dikkat uyarı sistemi ve yaya ve bisiklet algılamalı acil durum freni aracımızın içerisinde bulunuyor. Tüm bunlarla beraber aracın satış fiyatı 2 milyon 365 bin TL. Üçüncü sıraya geldiğimizde Kia Sportage bizleri karşılıyor. 1.6L TGDI motor, turbo, cool paket olarak geçiyor. 1600 cc'lik 4 silindirli turbo benzinli motorumuz var. Bu motor 147 beygir güç ve maksimum 250 Nm tork değerlerine sahip. Üzerinde 7 ileri DCT bir çift kavrama otomatik şanzımanımız var. Tüm bunlarla beraber aracın ortalama yakıt tüketimi 7 litre olarak bizlere sunulmuş. Aracın boyutlarına bakacak olursak 4 metre 54 santim bir uzunluğumuz, 1 metre 65 santim bir yüksekliğimiz, 1 metre 86 santim bir genişliğimiz ve aracımızın boş ağırlığı da 1515 kilo olarak bizlere verilmiş. Aracın bagaj hacmi de 591 litre. Gördüğüm kadarıyla bu sınıftaki en iyilerden bir tanesi Kia Sportage. Konfor donanımları olarak bakacak olursak aracımıza adaptif bir cruise kontrol var fakat dur kalk özellikle bu ekstra ekstra güzel bir durum. Tercih sebebi olmasına sebep olacak bir durum arkadaşlar. Otomatik bir park frenimiz var. 4.2 inçlik bir bilgi ekranı ve sağ ve solunda dijital kadran olarak sunulmuş ama tam bir dijital kadran değil aslında. Full dijital değil. En azından 4.2 inçlik kısmı değişken ekran ve diğer kısımlar biraz daha sabit. Dijital görünümlü aslında sabit kadranları bunlar. Multimedya ekranımız 12.3 inç. Ön ve arka park sensörü, geri görüş kamerası, arka ve önde Type-C şarjlarımız var. Anahtarsız ve giriş ve çalıştırmada yine aracın konfor donanımları olarak bizlere sunulmuş. Aracın güvenlik donanımları olarak bakacak olursak çarpışma önleyici frenleme sistemi, şerit takip ve şeritte tutma asistanı, sürücü dikkat uyarı sistemi, akıllı hız tanıma sistemi ve kavşak dönüş desteği bu aracın güvenlik donanımları arasında bizlere sunulmuş arkadaşlar. Tüm bunlarla beraber bu kombinasyonun satış fiyatı 2 milyon 370 bin TL arkadaşlar. Dördüncü sıraya geldiğimizde aynı gruptan yani Hyundai Kia grubundan Hyundai Tucson yer alıyor arkadaşlar. 1.6 TGDI yani aynı motora sahip Comfort paket olarak geçiyor burada. 1600 cc 4 silindirli turbo benzinli motor. Yalnız tabi burada güç değerleri Kia Sportage'e göre farklı sunulmuş, daha farklı verilmiş. Bu araç Kia Sportage'e göre biraz daha Performans açısından iyi durumda. 156 beygir güç ve 265 Nm tork değerine sahip. Yine üzerinde 7 ileri DCT çift kavrama bir şanzımanımız var. Ortalama yakıt tüketimimiz de 7.4 litre olarak bizlere sunulmuş arkadaşlar. Buradaki fark mild hibrit değil arkadaşlar. Bir önceki motor mild hibrit'ti. Bunda mild hibrit ibaresi bulunmuyor. Aracın boyutlarına bakacak olursak uzunluğumuz 4 metre 51 santim, yüksekliğimiz 1 metre 65 santim, genişliğimiz 1 metre 86 santim. Aracın boş ağırlığı da 1551 kilo olarak verilmiş. Aracın bagaj hacmi de 620 litre olaraktan herhalde bu sınıftaki en iyi bagaj hacmi olduğu gözüküyor bu rakamlara baktığımızda. Konfor donanımları olarak bakacak olursak aracımızda üzerinde bir hız sabitleyici var ama düz hız sabitleyici. El frenimiz otomatik. Aynı bir önceki Kia Sportage'de olduğu gibi 4.2 inçlik bir bilgi ekranı tam ortada bulunmak kaydıyla sağ ve solda dijital kadranlar yer alıyor ama full dijital değil, sadece gösterge olarak bulunuyor. Multimedya ekranımız 12.3 inçlik. Ön arka park sensörü ve geri görüş kamerası, ön ve arkada ikişer adet Type-C şarj portu ve anahtarsız giriş ve çalıştırma konfor donanımı olarak bizlere sunulmuş bu pakette. Güvenlik donanımı olarak bakacak olursak aracımıza şerit takip ve şeritte tutma desteği, uzun far asistanı, ön çarpışma önleme sistemi, sürücü yorgunluk tespit sistemi, akıllı hız limiti asistanı bu araçta bizlere sunulmuş arkadaşlar. Tüm bunlarla beraber bu aracın satış fiyatı 2 milyon 384 bin TL. Kia Sportage'in fiyatının biraz daha uygun olması aracın şu anda kasa yeni makyajlanmış hali olduğu için biraz kampanyadan dolayı kaynaklanıyor. O yüzden Kia Sportage bir tık daha uygun fiyatlı Tucson'a göre. 5. sıraya geldiğimizde Toyota Corolla bizleri karşılıyor. Toyota Corolla Cross 1.8 Hybrid Flame paket. 1800 cc'lik 4 silindirli değişken swap zamanlı benzin motorumuz var. Bu motor 97 beygir güç, 142 Nm maksimum tork üretiyor. Ayrıca bu araca manyetik tip bir elektrik motoru da var. 94 beygir güç ve 185 Nm tork üretiyor. Sistemin karma motor gücü de 140 beygir olarak bizlere verilmiş. Üzerinde ECVT isimli elektronik kontrollü sürekli değişken oranda bir şanzımanımız var. Ölümsüz bir şanzıman olduğu söyleniyor çoğu yerde. Ortalama yakıt tüketimi 5.1 litre olarak verilmiş bu kombinasyonun. Aracımızın ölçülerine bakacak olursak 4 metre 46 santim bir uzunluğumuz, 1 metre 62 santim bir yüksekliğimiz, 1 metre 82 santim bir genişliğimiz ve 1480 kilogramlık bir ağırlığımız var. Aracımızın bagaj hacmi de 403 litre olarak verilmiş. Hibrit olmanın dezavantajını bagajda yaşıyor arkadaşlar. Konfor donanımı olarak aracımıza bakacak olursak üzerinde adaptif bir hız sabitleyicimiz var. Otomatik bir park frenimiz var. 12.3 inçlik bir kadranımız ve 10.5 inçlik bir multimedya ekranımız aracımızda mevcut. Kablosuz şarj, sürücü koltuğu bel desteği, geri görüş kamerası bizlere sunulmuş arkadaşlar. Park sensörü maalesef araçta yok. Geri görüş kamerası yeterli görülmüş. Güvenlik donanımları olarak aracımıza bakacak olursak akıllı şerit takip sistemi, yaya ve bisiklet algılamada acil durum frenleme sistemi, kavşakta çarpışma önleme sistemi, karşıdan gelen araçla çarpışmayı önleme sistemi, trafik işareti tanıma sistemi, otomatik yanan uzun farlar ve sollama desteği bu araçta bizlere sunulmuş arkadaşlar. Tüm bunlarla beraber bu aracın satış fiyatı 2 milyon 484 bin TL. Ve son sıramıza geldiğimizde Seat Ateca bizleri karşılıyor. 1.5 Eco TSI ACT Experience paket. Üzerinde 1500 cc 4 silindirli turbo benzin bir motorumuz var. Bu motorda ACT adı verilen aktif silindir kontrolü isimli bir yakıt tasarruf sistemi de bulunuyor. ACT bildiğimiz üzere aracın gerekli gördüğü hallerde iki silindiri kapatıp iki silindirle yola devam etmesini sağlayan bir sistem, tamamen elektronik kontroldür. Sizin kontrol edeceğiniz bir durum değildir arkadaşlar. Bu motor 150 beygir güç ve 250 Nm maksimum tork değerlerine sahip. Üzerine 7 ileri DSG adı verilen bir şanzımanımız var, çift kavrama. Tüm bunlarla beraber ortalama yakıt tüketimimiz 6.4 litre olarak bizlere sunulmuş. Aracın ölçülerine bakacak olursak uzunluğumuz 4 metre 38 santim, yüksekliğimiz 1 metre 61 santim, genişliğimiz 1 metre 84 santim ve boş ağırlığımız da 1343 kiloyla herhalde en hafif araçlardan bir tanesi bu olsa gerek bizim grupta. Aracın bagaj hacmi de 510 litre olarak verilmiş. Hemen konfor donanımı olarak bakacak olursak aracımıza hız sabitleyicimiz var. Otomatik bir park frenimiz var. 10.25 inçlik bir kadranımız var. 8.25 inçlik bir multimedya ekranı var. Ön ve arka park sensörü ve geri görüş kamerası, karartılmış arka camlar, ambiyans aydınlatma, anahtarsız giriş çalıştırma bu pakette bizlere sunulmuş. Experience üst paket oluyor arkadaşlar Ateka'da ve çok fazla paketi de yok zaten, tek paket olarak sunuluyor. Güvenlik donanımı olarak bakacak olursak aracımızda sürücü yorgunluk tespit sistemi, ön bölge asistanı ve acil fren desteği, otomatik park asistanı, ikinci çarpışma fren desteği de bu araçta bizlere sunulmuş arkadaşlar. Bu aracımızın satış fiyatı da 2 milyon 579 bin lira olarak bizlere sunuluyor. Evet, burada biraz Volkswagen grubundan dolayı biraz da üst paket olduğundan fiyat yüksekte kalmış bulunuyor arkadaşlar. Ve listemizin sonuna gelmiş bulunuyoruz arkadaşlar. Listemizde bulunan alt aracımız size sunduğumuz şekilde oluştu. Hemen listeye kısaca bir göz atacak olursam burada bu araçlar içerisinde tabii ki de herkesin beğenisi, kullanım beklentisi farklı olabilir ama benim şu anda listeye baktığımda gözüme çarpan ilk araç burada Kia Sportage oldu arkadaşlar. Hem fiyat olarak da bir nebze olsa ortalama grupta, ortalama seviyede gözüküyor. Bunun haricinde Corolla Cross hibritimiz gene sağlam bir hibrit motora sahip olması sebebiyle dikkat çekiyor ve son sıradaki Seat Ateca da yine güncel ve iyi bir motora sahip olduğu için dikkatimizi çekiyor. Tekrar edecek olursam bu araçlara bayiye gittiğiniz zaman mutlaka ufak da olsa bir pazarlık yapın. Evet arkadaşlar, kısaca listemiz bu şekilde oluştu. Umarım araç alma konusunda sizlere ufak da olsa bir fikir verme şansımız olmuştur. Bir sonraki videomuzda tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.